Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Eylül Salı ABD Philadelphia Parx Hipodromu'nda altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. İlk koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir koşu. Maiden satış koşusu. Koşuda 9 isim start alıyor. Altılı ganyan ilk ayağı 21.43'te başlayacak. Koşu programına, bültene baktığımızda performanslara 7 numaralı Eagles Cry öne çıkan bir isim. Angel Rodriguez'e kariyerindeki iki startında da 1200 metre kum pistte ikinci olan bir isim 7 numaralı Eagles Cry. Daha sonra 6 numaralı Happy As Can Be Luis Ocasio ile start alacak olan bir isim. O da son iki startında ikinci olmuş. 1200 metre kum pistte son startı bu hipodromda 18 Ağustos'ta. Bir sonra yer vereceğim isim Luis Rodriguez Castro ile start alacak olan bir isim. O da Sailor Again. O da son startında iki boydan az bir farkla üçüncü olmuş bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse burada 5 numaralı Tomasco'da yazılabilir gibi geliyor. Edwin Rivera ile start alacak olan bir isim. Ancak öncelikli olarak 7, 6 ve 4'ü öneriyorum. Yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda, birinci ayağın yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda Eagles Cry 3.75, 7 numaralı. Daha sonra 6 numaralı Happy As Can Be geliyor 4.33, Sailor Again 4 numaralı 6 lira ve Inspired Option 8 numaralı 7.5 ganyanla. Diğer sıralamada gördüğünüz gibi Tomasco 7.5, Epigram'dan Mist 19, Fox in the Fog 23, Almost Irish 23 ve Fox Z sırasıyla gidiyor. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik günün ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 7 isim start alıyor. An itibariyle de %53 ganyan oranına erişmiş olan 6 numaralı Ace var. John Hernandez'le start alacak olan bir isim. 28 Temmuz'da bu hipodromda 1400 metre kum pistteki son startını 6 boydan fazla bir farkla kazanan bir isim. Koşu derecesi 1.23.75. Bu isim diğer ayaklarda biraz fazla isim yazacağımızdan dolayı bu ayakta tek gibi gözüküyor.
İkinci ayağın yurt dışı oranlarına baktığımızda Ace 3.25'te en öndeki isim. Sonra Baptist the Boy geliyor ikinci, kendisine en yakın isim 5 numara 5 lira ganyanla. Daha sonra Solomonic, He's Gone, Hizam, Lucky Hero, Flat Out, Flashy sırasıyla gördüğünüz gibi gidiyor yurt dışı bahis oranları an itibariyle. İkinci ayakta Ace'de tek olarak önerebilirim sizlere. Bu bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik üçüncü ayağa, altılı ganyan üçüncü ayağa. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 16 isim start alacak. Biraz karışık bir koşu arkadaşlar. Hem birbirlerine denk isimler var ve de fazla safkan katılıyor olması sebebiyle burayı birkaç fazla at yazıp geçmek zorunda kaldık. 15 numaralı Light Up Night geliyor ilk sırada. Koşu performansına bakalım. 15 numaralı Light Up Night arkadaşlar koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Kariyerinde 3 kez start almış ve son startında 3. olmuş. Bir önceki startını 1600 metre kum pistte Churchill Downs Hipodromu'nda 1.36.80 derecesiyle kazanmış bir isim. Yalnız koşu kuma alınırsa start alacağını bir kez daha söyleyeyim. Daha sonra 3 numaralı Our Flirtation geliyor. Ruben Silvera ile start alacak olan bir isim. Son startında maiden koşuyor. 1500 metre mesafedeki maiden koşuyu, çim pistteki maiden koşuyu burun farkıyla kazanmış. Ruben Silvera aynı jokeyle kazanmış. Aynı jokeyle start alacak olan bir isim Our Flirtation. Diğer yer verdiğim bir safkan. Daha sonra 4 numaralı Lady Luculu var. Silvestre Gonzalez'le start alacak olan bir isim. Lady Luculu. Daha sonra Edwin Rivera ile son koşusunda boyun farkıyla 3. olan 1600 metre çim pistte boyun farkıyla 3. olan Lost Scroll var. Bir sonra yer vermek istediğim isim de 2 numaralı Ragazza Karina. Son startında 1600 metre bu hipodromda 10 Ağustos'taki kum pistteki koşuyu 7 boy farkla 8 boy farkla kazanan bir isim. Zaten o koşuda da favoriymiş. 1.42.56 derecesiyle koşuyu kazanmış 2 numaralı Ragazza Karina. Bir de burada koşudan at çıkarsa start alacak olan 13 numaralı Smart Ticket var. Son startında 1600 metre çim pistteki koşuyu Delaware Park Hipodromu'ndaki koşuyu koşuda 6. olan bir isim.
Michael Sanchez'de start alacak olan bir isim. Bu mesafede çim pistte ikincilikleri olan bir isim, yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Eğer koşudan çıkar at olursa koşma şansı bulacak olan 13 numaralı Smarty Cat'i. Koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak Light Up Night geliyor. 15 numaralı koşa kuma alınırsa start alacak olan isim birinci sırada. Daha sonra Our Flirtation 3 numaralı Our Flirtation 3.60, Lady Lucy Lou 4 numaralı 4.5, Smarty Cat geliyor sırada. Bu da koşudan at çıkarsa koşma şansı bulacak olan bir isim. 5 lira ganyan. Daha sonra 5 numaralı Lord Scroll 6, Ragaza Karina 6.5. Diğerlerinde yavaşça geçeyim. Bakmak isteyen arkadaşlar olursa faydalansın diye. Oldukça kalabalık bir koşu. Biraz fazla isim yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Geldik bir sonraki koşuya, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı da arkadaşlar 1400 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuda 1 numaralı Living a Dream ve 11 numaralı Big Red Seven ekürü gördüğünüz gibi toplam 11 isim start alacak. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında ilk yer vermek istediğim isim an itibariyle %40 AGF oranına ulaşmış olan Party in the Sand var. 60 handikap puanlı. Frankie Pennington'la start alacak olan bir isim. Frankie Pennington'la start alıyor Party in the Sand. Son 4 startını 14.000 dolarlık satış koşularında start almış. Bu koşunun 5.000 dolar olduğunu düşünürsek grup düşürüyor oldukça. Dolayısıyla ilk yer vermek istediğim isim Party in the Sand. Son 4 startın ikisinde tabela yapmış bir isim. Bir sonraki yer vermek istediğim isim 4 numaralı Bon Hair. Jan Hernandez'le start alacak olan bir isim. O da son iki startında ikinciliği ve üçüncülüğü var. Aynı seviyedeki koşularda, yani 5000 dolarlık koşularda. Burada son olarak 10 numaralı Special Risk geliyor. Luis Rivera ile start alacak olan bir isim. O da son 4 startını Bu koşuyla benzer seviyedeki koşularda start almış. Hepsini tabelada tamamlamış. 3 tane üçüncülüğü, bir tane dördüncülüğü olan bir isim. 1200, 1200 ve 1670 metre mesafelerde kum pistte. Bu üç isim buraya yeterli gibi gözüküyor. Yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak 7 numaralı Party in the Sand 5 lira, Bon Hair 4 numaralı 5.50 ve Special Risk 10 numaralı Special Risk 5.50 sıralamasıyla ilk üçü paylaşıyorlar. Daha sonra gelen isimler gördüğünüz gibi Magali, Big Red Seven, Living a Dream, Robin's Destiny, Top Hat Dizzy, Mark, neyse Big Girl, Fleur de Force ve Twitter Storm olmak üzere yurt dışı bahis sıralaması gördüğünüz şekilde yer alıyor. Bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 10 safkan start alacak. Altılı ganyanın 5. ayağında ilk öne çıkan isim Angel Rodriguez'le start alacak olan La Babia. Koşu performansına baktığımızda oldukça etkileyici bir performansı var. Son startında benzer bir koşuda yarım boy farkla ikinci olmuş. 41 bin dolarlık bir şartlı koşuda ikinci oluyor. Önceki startında maiden koşuyu kazanmış. 1600 metre çim pistte 1.37.03 derecesiyle ve son 6 startın 7 startı tabelada tamamlamış bir isim. La Babia ilk önerdiğim isim 5. ayakta. Daha sonra 4 numaralı Isabel Smile geliyor. Ancak koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. O da benzer seviyedeki son iki startında ikinci olmuş bir isim. Bu hipodromda 1640 ve 1700, 1400 metre kum pistteki yarışlarında ikisinde de ikinci olan bir isim. Ancak dediğim gibi koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Bir diğer safkan burada yer vermek istediğim Ruben Silvera ile start alacak olan Bramble Bay. Koşu performansına baktığımızda bir tanesi Gulfstream Park'ta, diğerleri Monmouth Park'ta olmak üzere son 4 startının 3'ünü kazanmış. 19 Temmuz'daki 1600 metre çim pistteki sondan bir önceki startında handikap koşuda, stakes koşuda yarım boy farklı koşuyu kazanmış. Fazla önemli bir stakes koşu değil ama ne de olsa stakes koşu 76 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Koşuyu yarım boy farkla kazanmış Bramble Bay. Kuponlarınızda mutlaka yer vermeniz gereken bir isim.
Sonuç olarak bu ayakta arkadaşlar 1 numaralı La Babia ve 7 numaralı Bramble Bay yeterli gibi gözüküyor. Eğer koşu kuma alınacak olursa 4 numaralı Isabel Smile mutlaka 3. isim olarak kuponlara eklenmesi gereken bir isim. Tabii hangi atların çıkacağını bilmiyorum koşu kuma alınırsa. La Babia ve Bramble Bay'in koşması durumunda kuma alındığında Isabel Smile'da kuponlara eklenmesi gereken bir isim diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak La Babia 2,5, Isabel Smile numaralı koşu kuma alınırsa start alacak olan isim 3.75 ve Bramble Bay 3.75. Diğer sıralama Pebble Road, Shanghai's Sweetheart 9 lira Ganyan'da, Paolo's Heart, Belongs to Babe, Ask Siri, Gator Girl ve Lord'un Love sıralamasıyla yer alıyor yurt dışı sıralamasında gördüğünüz gibi. Geldik günün son ayağına. 1400 metre kum pistte 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus şartlı bir satış koşusu. Koşuda 15 isim start alacak gözüküyor. Yalnız 13, 14 ve 15 koşudan at çıkarsa koşma şansı bulacak olan isimler. Dolayısıyla şu son 3 isim yedek gibi kabul edebilirsiniz. Aslında koşuda müsaade edilen start alacak at sayısı 12. Burada ilk öne çıkan isim Eastport. 9 numaralı Eastport satış 7500 dolarlık bir satış koşusu arkadaşlar. İlk öne çıkan isim 9 numaralı Eastport. Son startında benzer bir koşuyu yarım boy farkla kazanmış Luis Ocasio ile ve gene aynı jokey ile start alacak. 68 handikap puanına sahip bir isim Money Moon yavrusu Eastport ilk öne çıkan isim son ayakta. Daha sonra 11 numaralı Beatrice geliyor. Angel Castillo ile start alacak olan bir isim. O da 1200 metre kum pistteki 18 Haziran'daki bir önceki startında ikinci olmuş bir isim. Burada bir sonra yer vermek istediğim isim 7 numaralı Mass Appeal, Angel Rodriguez'le start alacak olan bir isim. Erken bahis oranlarında da 6 oranına sahip bir isim. Son ayakta yer vermek istediğim iki safkan daha var. Bunlar Michel Sanchez'le start alacak olan Glacier Express. Bu sene bir kere koştu. 11 Ağustos'ta koştu. 1200 metre kum pistte. Bu koşuda da 3. oldu. İki boydan az bir farkla.
Bir sonra son olarak yer vermek istediğim isim de arkadaşlar 3 numaralı Loan Me Your Ear, Luis Villanella ile start alacak olan bir isim. O da 21 Temmuz'da Park bu hipodromda 1300 metre kum pistteki bir önceki startını 2 boy farkla kazanmış bir isim. Son ayağın yurt dışı bahis oranlarına bakacak olursak eSport geliyor 9 numaralı 4.33 ganyan. Daha sonra 11 numaralı Beotrace, 7 numaralı Mass Appeal 6, 5 ve 6, Loan Me Your Ear 3 numaralı Loan Me Your Ear geliyor 7 lira ganyanla. Daha sonra Glacier Express 12 numaralı 7 lira ganyanla geliyor. Diğer sıralama şu şekilde: Dole, Curlins Knight, Hail to the King, Allium, March Screamer, El Duzura, Bills Mafia, Donnie Brasco, Ruggy Rocks ve Sincere Man sıralamasıyla yer alıyor yurt dışı bahis oranlarında gördüğünüz gibi. Altılı ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. 7, 6, 4, 5, bu 5'i geniş kuponlar yazsın diye söylemiştik. İkinci ayak 6 numaralı Ace Tech, üçüncü ayak 3, 4, 5, 2 sıralamasıyla gidiyor. 15 numara koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. 13 numarada koşudan at çıkarsa start alacak olan isim. Duruma göre değerlendirmenizi yaparsınız. 4. ayak 7, 4, 10. 5. ayak 1, 7. 4 koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Son ayakta da 5 isme yer verdik. 9, 11, 7, 12 ve 3 sıralamasıyla hepinize mutlu bir salı günü diliyorum. Yarınki İstanbul yarışları da kanalda yer alıyor. İlgilenen arkadaşlar bakabilir. Hepinize iyi günler.